Ay kafam var ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dragon Manina oynuyoruz. Evet. Oh, beş elmas. Elmasım yirmi iki on bin altınım var. Kaç dakikaya açılır? dört dakika arkadaşlar. dört dakika biraz size hayvanlarımı göstereyim yalnız. <gasps> Bu ne? Bu gelmiş. Çok çok mutluyum bugün. Bir video açtım, öyle bir şanslıyım ki. Şanslıyım ben. Hmm, şuradan para alalım. Allah. Tamam. Oha! Yuha! Çok güzel. Senden sıfırlara geliyor. Ne yapıyorsun? bir, dokuz, beş. Bug yaptık. Evet, şu bu şeyini ne yapsın bir dakika. Bunu şöyle köşeye koyayım. Abi. Heh, tamam. Bunu alayım, şöyle yerinin dibine koyayım. Tamam. Küçük ağaç, ağaç kaldırayım mı? Kaldır. Mecburdum. Aa beş yüz beş yüzlük varmış. İyi. Video bir dakika olmuş. iki dakika oldu video. Hı, tamam. Size maçlarımı göstereyim. Evet, böyle maçlarım oldu. Bak burada, tam burada iki yıldız kaybetmeye başladım. Ay bir yıldız X. İşte bir yıldız kaybettim oyunda. Burada bir yıldız kazanmıştım. Ya şu yirmiyi ben bir kere geldim galiba. Geldim, hatırlıyorum. Ben burayı. Oha. Bura, buralara gelene de helal, harbi helal. Çok güzel bu. Tavsiye ederim. Kesin tavsiye ederim. Bu arada like atın, abone olun. Evet, şimdi hmm, ne yapayım? Ben de sıkılayım. Ve bakın yedi seviye bu. Tamam mı? Bu benim on seviye maç değil ama. Şu ateş kulesini aldım. Ateş kulesinde sorun yok. Ama yani ateş kulesini aldım. Bak. Buna yemek verin deyince Toprak tapınağını da istiyor yani. Oho, o zaman benim daha şurayı almam gerek. Burayı alacağım. Burayı aldıktan sonra bir kar. Aslında ben biliyorum işte tam da yapmıştım. Ama on bir seviye oluyoruz videoda, evet. üç dakika olmuş video. Güzel. Ya of ya. Bakın dibinde dip. Çekeyim mi? Güzel. Videodayım hiç. Ve son on saniye kaldı. on beş dakika bizi bekletiyor genelde ben. İzleyeyim mi reklam? otuz dakika geçsin çünkü ben yedi saat on beş dakika bekleyemem. Bir tane anca mı oldu? Ya bir tane içinde yirmi beş dakika gerek. Hadi maça gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Girdim. Girdim. Hakkınızı helal edin. Ben girdim. Mobizen ben göremiyorum ki. Bizim şu tarafa. Ya ejderha öfkem yok. Ne yapacağım? Eski, eski oyunculardan kim kaldı lan? Yiyorsa gelin lan. Ha? Abi abi hayır. Hayır.
Abi.
Ha. Tamam. Boşu boşuna attım ben bu arada. Ben. Ate ateş ateş kalkanı var adam. Adamda ateş kalkanı var. Abi siz beni yenemezsiniz tamam. Beni yenemedi belli. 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 Bir dakika. Ay yüzünü yine donar umutları açacağım. Değil mi ama? Az. Ay ya tam çıktım ama yani. Hile. Açayım mı? Biliyorum açayım iyisi. Ben bilmem yani. Eee bir dakika. Size o zaman full açayım tabletin. Tamam. Ses iyi mi? O zaman ben başlayayım. Açtım. Oh! Kaç oldu? Tamam boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Bir var. Yine beri. Ve üç yüz yedi Seviye çıkardığın zaman aa. Yiyorsa gelin lan. Hmm. Maçları o kadar hızlı yapıyoruz ki yani. Ee, kolay rakipleri seçiyorum. Oha! Ha bir de üç tane görev tavuğu öldü ki. Aga be. Gene ben buna meydan okuyorum. Okuyacağım ben. Abi ya bu çok kolay bir oyun. Bu çok kolay. Ha çok kolay. Neye girdin sen? Ee, meydan okumaya. En kolay adama meydan okudum. Ya bu da ya, ya bu da ben seni gücüm. Ama seninkiler o seviye değil ve sen yüklemedin. Sus, vücuttayım. Sus. Video kocaman.
He sen ne izliyorsun?
Yani ufacık kaldı hala öldüremedim. Bırak. Bunda.
Ya bu ne mi koyacağım?
Ha benimki o seviye diye kazanıyorum geri zekalı. Bak bir de e, onluklara meydan okuyalım. Evet. Bak, me bak bunlar çok zor bak. Çok zor bunlar.
Bunlar.
He. Çok zor. İnanmazsan inanma yani.
Neden çıkartıyorsun lan?
İşte şans eseri yani. Ya zehirlendi değil mi? Neden zehirliyorsun? Terbiyesiz. Bütün şarkı. Der.
Hayır dur diğer şarkıya.
Hadi dur. Şu ee, var ya. Onun bize. Oha! O on bir seviyede ne oluyor?
Ne bileyim arkadaşlar?
Ne yapayım? Ya hayır. Açma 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 açma. Ya ben videodayım. Ha, Reklam çıktı. Ya şu dünyada reklam olmuş. Keserim. Ya maç çok kötü gidiyor. Toplayamayacağım. Cesaretlendim. Adama meydan okudum. Kaybetti. Kaybetti. Ya şu maçı kazanayım çıkacağım. Bence çok eğlenceliydi. Ben eğlendim yani. İyi çeker. Sen de eğleniyorum. Abi hayır hayır hayır. Iska gelmişsin, ıska gelmişsin. Tamam. Ay çok yoruldum. Hile yok muydu yani? Adam üç tane vurdu bana. Hile vardı bence. Al. Hayır. Net. Güzel. Arkadaşlar çok yoruldum. Süleyman kalmış. Tamam. Tamam. Lütfen like'ını alırım. Abone de atmayın. Neyse. Oha beş tane olmuş lan. Diğer bölümde e, yirmiye doğru açılıyoruz, tamam mı? Hadi bay bay. Bir sonraki bölüm. Ee, toplam bir saat sonra mı ne? Bir dakika sonra mı neyse. Atarım yirminci bölüm geliyorum ama, ama bakayım burada. Oha! Bakın on iki on iki arkadaşlar. Avcıyı böyle atmışım bir kitap. Diğer bölümde yükselteceğiz bak. Enek! Ben sana enek diyeceğim hadi. Bakın.